Merhabalar kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim. Binnur'un Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ünlü bir restoranın açılışında ikram edilmek üzere hazırladığım özel kahvaltılık sos tarifi paylaşıyor olacağım. Daha önce kanalımda paylaşmış olduğum bu sos gerçekten çok beğenildi ve çok izlenme aldı. Şeflerin de büyük beğenisini kazanmış olan bu sosu üç yüz kilo kapya biberden hazırladım. Bu sosu elli kiloluk partiler halinde hazırladım. Büyük kazanın içerisinde elli kilo olacak şekilde altı defa pişirdim. üç yüz kilo kapya biberden hazırlamış olduğum bu tarifimde toplamda yüz otuz bir şişe bir litrelik kavanoz, yüz yirmi dokuz yarım litrelik kavanoz, yetmiş beş iki yüz elli mililitrelik kavanozla kahvaltılık sosumuz çıktı. Taş fırınımızı güzelce ateşledik ve kızdırdık. Biberleri közleme işini bu fırında yapacağız. Hazırlamış olduğumuz biberlerin bir kısmını tepsinin üzerine dizdik. Fırınımızın içerisini güzelce süpürüyoruz. Tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz, abone olup beğeni ve yorumlarınızla beni desteklerseniz çok sevinirim. Beğeni ve yorumlarınız benim için gerçekten çok kıymetli. Fırının içerisini tekrar temizledikten sonra hazırladığım biberleri birer birer fırının içerisine koyuyoruz. Tabii ki bu sosu tek başıma yapmadım. Komşularımızın yardımıyla bu işi yapıyoruz. Buradan hepsine çok teşekkür ediyorum. Tarifimdeki tüm püf noktaları detaylı bir şekilde sizlere anlatmaya çalışıyorum. Ancak yine de aklınıza takılan bir kısım olursa bana yorumlardan yazabilirsiniz. Oradan da elimden geldiğince sizlere dönmeye çalışırım.
Tepsileri fırın içerisine koyduktan sonra ağız kısmına biraz közden koyuyoruz. Böylelikle fırınımızdaki biberlerimiz daha çabuk közlenecek. Taş fırınımızın ağzını kapatıyoruz. on beş dakikanın sonunda biberlerimiz hazırlandı. Tepsileri sırasıyla fırının içerisinden çıkartıyoruz. Közlenmiş olan biberleri temiz bir poşetin içerisine koyuyorum. Böylelikle biberlerimizi terletmiş olacağız ve daha çabuk soyulacak. Tam pişmemiş olanları da başka bir tepsiye koyuyorum. Onları tekrar fırınlayacağız. Biberlerin hepsini elli kilo olacak şekilde poşetlere koyarak terletme işlemini yapıyoruz. Onlar on beş yirmi dakika dinlenirken biz de diğer malzemelerimizi hazırlıyoruz. İlk elli kiloluk partimizde iki buçuk kilo tatlı biber kullandım. Bu aşamada tatlı biberlerin çekirdeklerini çıkartıyorum ve blenderın içerisine koyuyorum. Daha sonra blenderdan geçiriyorum ve bu aşamada kesinlikle biberlerimizi püre haline getirmiyoruz. Biraz parçalı olacak şekilde bırakıyoruz. Hazırlamış olduğumuz biberleri büyükçe leğenin içerisine koyduk. Tarifimde elli baş sarımsak kullandım. Toplamda iki kilo sarımsak yapıyor. Sarımsakları blenderın içerisine koyuyorum. Çok fazla püre olmayacak şekilde blenderdan geçiriyorum. Parçalı olacak şekilde blenderdan geçirmiş olduğumuz sarımsakları bir kenara koyuyoruz. elli kiloyla hazırlamış olduğum bu tarifte yüz adet cin biberi kullandım. Biberlerin sap kısmını alıyorum ve blenderın içerisine koyuyorum. Onu da blenderdan geçiriyorum. Bu da çok fazla püre olmayacak. Çok fazla püre yapmadan blenderdan geçirmiş olduğum cin biberlerini de diğer biberlerin içerisine koyuyorum. Bu tarifimde iki buçuk kilo acı biber kullandım. Acı biberlerin sap kısmını temizliyorum. Bunları da blenderdan geçiriyorum.
Blender'dan geçirmiş olduğum biberleri diğer biberlerin içerisine koyuyorum ve kenara alıyorum. elli kilo kapya biberimizi ayırdık ve kabuklarını soyuyoruz. Daha sonra çekirdeklerini temizliyoruz ve büyükçe bir leğenin içerisine koyuyoruz. Tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz sosyal medya hesaplarınızdan arkadaşlarınızla paylaşarak bana destek olursanız çok sevinirim. Ayrıca kanalımda birbirinden güzel diğer tariflerim var. Onlara da göz atmayı sakın unutmayın. Bu işi de imece usulüyle yaptık. Tabii ki arkadaşlarımın çok büyük yardımı oldu. Hep birlikte kapya biberlerin kabuklarını soyarak fazla çekirdeklerinden arındırdık. Kabuklarını soymuş olduğumuz kapya biberlerini blenderdan geçiriyoruz. Bütün malzemelerini hazırlayarak kenara koyduk. Artık pişirme zamanı. Sosları pişireceğimiz kazanı ocağımıza koyduk. İçerisine dört litre zeytinyağını boşaltıyoruz. Bu aşamada sıvı yağ kullanmayın. Zeytinyağı gerçekten bu sosa çok güzel lezzet katıyor. Ocağın altını yakmadan önce acı biberi, tatlı biberi ve cin biberini yağın içerisine boşaltıyoruz. Ocağın altını açıyoruz ve biberlerimizi güzelce kavuruyoruz. Bu işlemi sadece on beş dakika boyunca yapacağız. Biberlerimiz güzelce kavruldu. İçerisine salçamızı koyuyoruz. Bu tarifimde toplamda yüz yemek kaşığı domates salçası kullandım. Biberlerin içerisine domates salçasını koyduktan sonra güzelce kavuruyoruz. Salçanın ekşi tadı gitmesi için bu aşamada mutlaka salçanızı güzelce kavurun. Böylelikle sosunuzu daha lezzetli hale getirmiş olursunuz. üç dört dakika boyunca da salçamızı kavurduk. İçerisine rondodan geçirmiş olduğum kapya biberlerini boşaltıyoruz.
Bir dakika boyunca karıştırarak kapya biberlerinin diğer malzemelerle karışmasını sağlıyoruz. Bu tarifimde sekiz çay bardağı kaya tuzu kullandım. Kullanmış olduğum çay bardağı ölçüsü yüz yirmi beş mililitre. Sosun içerisine tuzu da ekliyorum. Tuzun hemen arkasından on çay bardağı toz şekerini ekliyorum. iki litre üzüm sirkesini de koyduktan sonra güzelce karıştırıyorum. Bütün malzemeleri güzelce karıştırdıktan sonra rondodan geçirmiş olduğumuz sarımsakları da ekliyoruz. yirmi dakika boyunca sosumuzu pişireceğiz. Sosumuzu pişirirken on demet maydanozu rondodan geçiriyoruz. Rondodan geçirmiş olduğumuz maydanozları da sosumuzun içerisine döküyoruz. Bu aşamada sosumuzu pişirirken karıştırmayı kesinlikle bırakmıyoruz. Koyu kıvamda olduğu için tencerenizin tabanı hemen tutabilir. yirmi dakika boyunca sosumuzu güzel bir şekilde pişirdik. Sosumuz hala çok kaynarken kavanozlara koyma işlemi yapıyoruz. Bu işlemi yaparken üç dört tane kavanoz doldurup hemen kapağını kapatın. Birkaç tane kavanozu doldurduktan sonra daha önceden hiç kullanılmamış olan kavanoz kapağını alıyorum. İki geri bir ileri olacak şekilde sıkıca kapatıyorum. Kavanozları doldurup kapağını kapattıktan sonra hala sıcakken üzerini kapatıyorum. Bir gün boyunca üzeri kapalı bir şekilde bekleyecek. Hazırlamış olduğum sosların ertesi gün üzerini açıyorum.
Bu aşamada dikkat etmeniz gereken konu kapakların tamamen içeriye çökmüş olması gerekiyor. Kavanozlarınızın kapakları eğer kabardıysa ya da içeriye çökmediyse o sosunuzu hemen tüketin. Kabarmış olan kapaklar kesinlikle vakumlanmamış oluyor ve çabucak bozuluyor. Yani o sos kesinlikle kışa kalmaz. Görmüş olduğunuz gibi bütün kavanozların kapakları içeriye doğru çökmüş. Gerçekten çok güzel ve şahane görünümlü, çok lezzetli sosumuz oldu. Ben bu sosu yaparken elli kilogram kapya biber tarifiyle yaptım. Toplamda üç yüz kilogram kapya biberli sosumuzu hazırladık. İsterseniz kanalımda bu tarifin beş kilogramdan hazırlananı da var. Oradan da az miktarda yapmak istiyorsanız faydalanabilirsiniz. Bu tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı, yeni tariflerimi izlemek için bildirim zilini açmayı, tariflerimi sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Her şeyin gönlünüzce olması dileğiyle hoşça kalın, afiyetle kalın, Allah'a emanet olun.